İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner, aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbına afakımı sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayrağsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu eda, fışkıracak toprağa sıksan da şu eda. Cana, canana, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumu senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar şehadetlerin dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile beni secdeder varsa taşım, her cerihanla ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.